Merhaba arkadaşlar, hepiniz altı Adımda serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bağışıklığımızı nasıl güçlendireceğimizi öğreneceğiz. O zaman videomuza geçelim. bir numara. Bağırsaklardaki iyi bakterileri arttırın. Bağışıklık sisteminin oluşumunda bağırsak en önemli organdır. Bağırsaklardaki bulunan iyi bakterilerin sayısı ne kadar fazla olursa bağışıklık sistemi de o kadar güçlü olur. Probiyotikler bağırsaklardaki yararlı mikroorganizmaları arttırarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Kefir içindeki probiyotik bakterileri bulunduran besinlerden olduğundan çocuğunuza mutlaka kefir içme alışkanlığı kazandırın. Kefirin tadını sevmeyen çocuklar için kefiri meyvelerle blenderdan geçirip meyveli içecek yapabilirsiniz. iki numaramız. Mevsim sebze ve meyvelerini yemeye özen gösterin. C vitamini bağışıklık güçlendirmenin yanı sıra pek çok vitamin ve mineralin vücut tarafından kullanılmasını sağlar. Meyve ve sebzeler C vitamini açısından oldukça zengin kaynaklardır. Çocukların beslenmesinde mevsimine uygun sebze ve meyveler günde üç dört porsiyon tüketildiğinde C vitamini yeterli miktarda alınmış olur. Kış aylarında da C vitamini içeriği yüksek olan turunçgiller, kivi ve yeşil yapraklı sebzeleri günlük beslenmeye katmak büyük fayda sağlar. Ve altı adımda yarıladık. Üç numaramız. Antioksidan içeriği yüksek karışımdan meyveyi tercih edin. Bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudun enfeksiyonlarla mücadelesinde yardımcı olan zencefil ve zerdeçal yemeklerde baharat olarak kullanılabilir. Örneğin yarım çay bardağı balın içine bir tatlı kaşığı toz zencefil ve toz zerdeçal, bir çay kaşığı tarçın ve sulandırmak için içine bir az miktarda limon ekleyerek bu karışımı her sabah birer tatlı kaşığı yedirip çocuğunuzun güne antioksidan içeriği yüksek bir karışımla başlamasını sağlayabilirsiniz. Ve dört numaramız, sağlıksız atıştırmalıklardan kaçının. Abur ve fast food yiyecekler bağışıklık sisteminin zayıflanmasında önemli rol oynuyor. Bu nedenle hazır paketli gıdaların ve yüksek karbonhidratlı yiyeceklerin zararlarını çocuğunuza sabırla anlatın. Ara öğünlerde sağlıklı atıştırmalıklar olarak ceviz, fındık ve badem kullanabilirsiniz. Haftada iki gün balık tüketimini alışkanlık haline getirin. Zira E vitamini ile ortak çalışan selenyum çok güçlü bir antioksidandır. Hücre yapısına zarar veren serbest radikallere karşı koruma sağlar. Balık ve deniz ürünlerinde hindi eti, yumurta, ceviz ve fındık gibi yağlı tohumlarda bol bol bulunur. beş numaramız. Çinkodan zengin besinlere önem verin. Çinko eksikliği ilk önce bağışıklık sistemini zayıflatır ve vücudu enfeksiyonlara karşı güçsüz hale getirir. Kırmızı et, ıspanak, süt, yoğurt, kabak çekirdeği, ceviz, fındık ve badem doğal bir antioksidan olan çinko bakımından zengin besinlerdir. Sabah kahvaltısında bir yumurta, öğlen yemeğinde iki köfte yiyen çocuk günlük çinko ihtiyacını yarısından çoğunu karşılamış olur. Olarak altı numaramız. D vitamini düzeyini ölçtürün. Bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli vitaminlerden biri de D vitamini.
Güneş gördüğümüz kış aylarına girmeden kanınızdaki D vitamini düzeyini ölçtürün. D vitamini yağlı balıklarda, yumurta sarısı, peynir ve süte bulunur. Fakat tek başına besinlerle almak yeterli olmadığından vücutta yeterli D vitamini olması için öğlen saatlerinde kol, bacak ve avuç içlerinin günde on beş ila yirmi dakika güneşte kalmasını sağlayınız. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.